Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 1 Haziran Cumartesi Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 8 koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız 3. koşuyla başlayacak. Bizler tabii ki 1. dörtlü ganyan, 7 plase, 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için kendimize deniyoruz. Bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. Yorumlara başlayalım. Birinci koşuyla saatlerimiz 16.45'i gösteren şartlı 3 dişlere mahsus 3 yaş Araplar 1200 sentetik kuma çıkacak. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığım zaman yani iki tane safkan var burada. Zaten biri İstanbul'da 1000 metre sentetikte başladı olsa koşuyu kazanmış. Sonra Bursa kumuna gitti. Tabii ki Şeker Halhal o gün için sürdürek favoriydi. Hemen onun arkasında bir ikincilik elde etti. Şimdi Antalya pistine gelecek bu safkan 1200 sentetiğe çıkacak. Yani bir nolu safkan Muhammed Birbirgine çok çok önde tuttuğum bir isim ama göz ardı etmeyeceğim. Son koşusunu kazanarak kendini bulan Antalya'da 1100 metre sentetikte çok başarılı bir performans sergiledi Mertcan Çelik'le. Bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 1 ve 4 ayrımsız birinci dörtlü ganyanın ilk ayağında yazacağımız safkanlar olacak. Birinci koşuda 1 ve 4 sıralama. Evet, ikinci koşu şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1500 sentetiğe çıkacak. 6 safkan yer alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak ikinci koşuyla. Evet, burada 3 nolu Barın Bey yaptığı son işinde handikap 15'te çok yakın ara bir üçüncülük elde etti. İlker Soyat eşliğinde piste çıkmıştı. Yani baktığım zaman üçüncülüğü gayet ben başarılı buldum. Çünkü Antalya'da gerçekten üst üste 1200'de kazandı, arkasına handikap 14 1200'de koşuyu kazanmasını bilmişti. Şimdi mesela biraz uzadı. Çünkü çıkacak, liderliği alacak. Yakalanmasa bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebiliyor. 3 ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu Önder. Yaptığı son koşusunda o da çok başarılı. Başta da olsa İsmail Dinar'la koşuyu kazanmasını bilmişti. Yani bu iki safkan yeterli gibi görünüyor sevgili dostlar. 3 ve 4 benim sıralamam ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu handikap 15, 3 ve Kore İngilizler 1500 sentiliğe çıkacak 9 safkan yer alıyor.
Altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada 4 nolu Safkan yaptığı arka arka ikincilikleri mükemmeldi gerçekten. Çok çok iyi bir form yakaladı sevgili dostlar. Arka arkaya güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Mustafa Çiçek de yarın bu şanssızlığını kırabilir. İlk tercihim 4 nolu Safkan olacak. İkinci atımız son işinde Gökhan Yıldız'la 1500 sentetiği kazandı. Ondan önce de 1300'e yine Gökhan Yıldız'la kazanmasını bilmişti. 3 nolu Safkan çok çok formda yazacağız. Ve de 5 nolu İro. Bakmayın son iki koşusu altıncılıkta ayrıldığına. Bu bizleri kesinlikle ve kesinlikle aldatmasın sevgili dostlar. Grubun potansiyeli bir safkanı. Bunu da 5 nolu İro ile Mertcan Çelik'le kuponumuza yazmamız doğru olacaktır sevgili dostlar. Mutlaka ve mutlaka kuponlarda olsun. Ve de son olarak da 2 nolu Safkan Muhammed Mirbilgin'le bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. Evet, 4, 3, 5, 2 sıralamam altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, geçelim bir diğer koşu. Dördüncü koşu şartlı 3, 3 ve Kore İngilizler 2100 metre kuma çıkıyor. 8 safkan yer alacak. Beşli ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, burada ben iki safkan arasında geçmesini bekliyorum ama bir tane isim de kafamı kurcalar. Çünkü Mehmet Kaya bu aralar formla yani 2 ile 3 ayrımsız bunları yazacağız sevgili dostlar ama 4 nolu safkanın Navtex yaptığı son iki yarışı çok çok başarılıydı. Mehmet Kaya 61 kilo ile güzel bir ikincilik elde etti. Ondan önce Alican İnci ile 51 kilo ile start aldı. Güzel bir ikincilik. Yani form tutan bir safkanımız. Yani iki çok önde olmasına rağmen yani burada yıkarsak 3 ile 4 ile, yani eğer bu iki safkandan biri kazanırsa altının tevzisini biraz daha kıpırdatacağını düşünüyorum. 2, 3, 4 benim sıralamam dördüncü koşu altılı ganyanımızın da ikinci ayağı oluyor. Beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu. İkinci dörtlü ganyanımız başlayacak. Şartlı 5, 4 ve Kore Araplar 1300 metre sentetik kuma çıkıyor. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burası yani <laughs> biraz karışık bulduğum bir koşu çünkü Adana'dan gelen Antalya'da bir koşu görüp altıncılıkta ayrılan Gürbeyaz mesela burada ben çok çok potansiyeli bir isim. Benim ilk tercihim olacak 3 nolu Gürbeyaz Muhammed Mirbilgin'le. 4 nolu Opaşa İlker Soyat'la adeta özleşen bir safkan. Adana, Ankara'da yarışları olan bir safkan. Baktığım zaman çimde de iyi koşan bir safkan Antalya'ya geliyor. Şimdi sevgili dostlar tam bir seneden sonra tekrar Antalya pistine gelecek.
yaptı son Antalya pistinde 2000 metre kumda, nemli kumda bir üçüncülüğü vardı. Şimdi mesafe biraz kısaldı. Bakacağız çünkü ayağına seri bir safkan. Güneyli'den eğer sıyrılabilirse Güneyli de ayağına seri safkan. O paşağı yani bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebilir. Benim sizlere önereceğim ikinci tercihim olacak. 4 nolu o paşağı. Sonra 5 nolu Mahinurum Alican İnci ile 122 günlük aradan sonra pistlere geliyor. Mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 2 nolu safkan Mustafa Çiçek de yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum bu koşu üzerinde. Evet, 3, 4, 5 ve 2 sıralamam 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşu kısa vade 8-1 koşu bizleri bekliyor. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kum 8 safkanımızın mücadelesi olacak. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman gerçekten potansiyelli son koşularını müthiş koşular çıkartıp kazanma başarısı gösteren safkanın nal döken rüzgarı. Mesela baktığımız zaman İzmir çiminden sonra Antalya'da 2100 olsun, 2000 olsun, 2200 olsun gerçekten Serkan Yıldız'da son işinde çok çok başarılıydı. Şimdi Mertcan Çelik'e ilk defa teslim edildi. 4 nolu safkan ilk tercihimiz olacak. 1 nolu safkanımız, o da Mehmet Kaya'yı ilk defa görüyoruz. O da kısa vade 8 kazandı. Kısa vade 6 kazandı. Meydan'a veda ettikten sonra 2 tane kısa vade 6 ve kısa vade 8 kazanan bir safkan. Mehmet Kaya ile iyi koşacaktır. 1. Sonra Altınoğlu safkanın Muhammed Birbilgin'e, o da üst üste Antalya pistinde harikalar yarattı. İyi koşar. 6 mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 7 nolu Şerdil'e de çok çok dikkat diyeceğim burada bu koşu üzerinde sevgili dostlar. Yani her an bir patlama yarışı yapabilir. Şerdil'den de etkili bir koşu gelmesini bekliyorum Mustafa Çiçek eşliğinde. Evet, King Devil'e gelince yani tabii ki iyi koşuyor. 1600'de çok farklı bir performans sergilemişti Kadir Tokoçoğlu'yla kazandı. Ondan sonra Antalya'da 1500'de çok beklentisi olan bir safkandı ama çok beklentinin çok altında kaldı. Son üçüncülüğü ben pek hoşuma gitmiyor. O yüzden kuponuma sığdıramadım sevgili dostlar. Burada 4 başta olmak üzere 1, 6 ve 7 benim 6. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu sevgili dostlar. O da 7. koşumuz Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 sentetiğe çıkacak. 6 safkan yer alıyor. 1 ile 4 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada banko ismimiz olacak. O da ekürler. Biri Mehmet Kaya, biri Emrah Sincan üstünde. Koşularına baktığım zaman potansiyelli olan bir safkan. İkisinde koşuları ben de Tatminkar olarak geldi. O da bir nolu safkan Batı Mert, Mehmet Kaya ile Ekürler yarın benim net banko ismim olacaktır. Evet, geçelim bir diğer koşu, son koşumuza. Handikap 14, 4 ve Kore Araplar 1700 sentetiğe çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman Antalya'da sentetikte üst üste kazanma başarısı gösteren Şaşkova sevgili dostlar benim ilk tercihim. Yani alternatif bir bankoda diyebileceğimiz kaliteye sahip bir safkan. Bunun yanına ben bir tane isim önereceğim. O da 2 nolu Bertan diyeceğim. Mustafa Çiçek eşliğinde. 1 ve 2 son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak Antalya programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Antalya programında bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.